Ve Süper Lig'de Ekim Milli Arası öncesinde son haftada, sekizinci haftada açılış maçında Trabzonspor kendi sahasında Kayserispor'u dört sıfır mağlup etti Bordo Mavililer ve ligde sekiz maç ve on yedi puanla beraber maç fazlasıyla şu anda ikinci sırada. Trabzonspor muazzam bir ilk iki ay geçirdi diyebiliriz. Diğer tarafta Kayserispor ise tam tersi. Berbat bir iki ayın ardından on beşinci sırada kaldı. sekiz maç ve sadece beş puanla ligin de şu anda aktif, tabi daha henüz maçını oynamayan takımlar var daha altında olup ama en kötü averajına sahip eksi on iki ile Kayserispor. Hemen rakip takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim Kayserispor'da. Marcus Gisdol'den net bir dört üç üç, daha doğrusu dört bir dört bir de diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Dorukhan, Furkan, Benes'le beraber Opoku, Cardozo ve Onukka on biri tamamladılar. Onlar Kayserispor tarafında. Diğer tarafta Trabzonspor'da ise biraz daha geçtiğimiz haftaya göre bir önlem hamlesi Okay'la beraber Fatih Hoca'dan. Dörtlü savunma önlerinde Folcarelli, Okay, Oulai, solda Augusto, sağda Zubkov ve en önde Onuachu on biri tamamladılar. Onlar da Trabzonspor tarafında diyebiliriz. Şimdi abi ee, çok kısa Kayseri ile ilgili şunu söyleyeyim. Ben her zaman için Süper Lig'de e, yabancı hoca, özellikle orta orta alt seviye takımlar için yabancı hocayı destekleyen biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ben Gisdol'e sabrederim. Kayserispor'un yerinde olsam. Yani çok kısa Kayseri'yle gireyim. Trabzon'la ilgili konuşacak hem iyi hem güzel şeyler var. Çok fazla şey var. Abi ben Gisdol'e sabrederim. Marcus Gisdol'ün mevcut kadrodan bir şeyler çıkartmasını beklerim. Ki bugün de en azından ilk yarı için söylüyorum. Onana'ya takıldılar. Yani bugün Trabzonspor maçı dört sıfır kazandı ama yedi kurtarışla toplam bir altmış beş X G önleyen Onana'nın on birde altıda uzun topu var. yüzde elliden fazla uzun top inanılmazdır bir kaleci için. Abi olağanüstü bir Onana izledik bugün. Yani Karagümrük maçında biraz soru işareti bırakmıştık. Yani Onana'nın böyle bir istikrarsızlık geçirmesi çok da normal aslında. Absürt bir şey yok ortada. Ardından işte Fenerbahçe Kadıköy deplasmanında çok iyi oynamıştı. Bugün muazzam bir Onana. Ve kurtarışların hepsi kurtarış neredeyse. Hemen Kayseri tarafında özellikle ilk golden sonra, yani Trabzon Okay'la golü bulduktan sonra oyunu dengeleyebilecek noktada hem akışkanlık, toplu oyunda direkt oynayarak akışkanlık, hem yani hem bu akışkanlığı gördüm, hem ikinci bölgeden üçüncü bölgeye direkt o geçiş akışkanlığı gördüm, hem de atağı sonuçlandırma gördüm. Abi Onana yemedi. Veya işte Furkan geldi buradan tık vurdu out'a gitti. Onuka geldi topukladı direkten döndü. Onuachu çıkar şey Onuachu çıkardı. Onana çıkardı. <laughs> Onuachu onu da yapar bu arada. Yani iki metrelik bir fizik vesaire. Abi gerçekten bunu daha önce de söyledim Beşiktaş, e, Trabzonspor'la ilgili olarak. Burada benim için Oyunda bir şeyler var Kayseri'yle ilgili. O yüzden ben hani yönetim böyle bir şey yapıp yapmayacağını bilmiyorum. Bir de dört yediler bugün. Kötü de bir etiket skor oldu bu. Trabzon maçı sonrası Kayserispor'da Gisdol dönemi bitebilir ama bitmemeli. Çünkü gerçekten eldeki malzemeden bir şey yapmaya çalışan bir görüntüde Gisdol en azından hücum tarafında. Ama Gisdol'ü de şurada eleştiririm. Abi Anadolu takımları. Bunu her videoda söyleyeceğim herhalde kaybedilen maçlardan sonra. Abi kuzeyli takımlar gibi oynayın. Ya bugün bizim dört büyüğümüz Avrupa'da nerede çok zorlanıyor en çok? Norveç takımı geldiği zaman, Danimarka takımı geldiği zaman düzen, tempo ve gücü birleştirip doksan dakikaya mümkün olduğu kadar istikrarlı şekilde yayabilen takımlara karşı biz zorlanıyoruz değil mi? Yani Galatasaray Liverpool'u yendi. Ulan Bodo Glimt'i yenebilir mi acaba falan diyoruz mesela. Neden? Çünkü düzen bizi bozuyor. Düzen bizim takımlarımızı bozuyor abi. Milli takımlar düzeyinde de böyle. Anadolu takımlarının da buna evrilmesi lazım. Ya çok zor gol yer takımlara. Abi bak bir takım çok kolay gol atıp çok kolay hücum edip olağanüstü göze hoş gelecek şekilde top oynayamayabilir. Bu kaliteyle alakalı çünkü. Ama bir takım gol yemeyecek hale gelebilir abi. Sadece savunmacılıkla, sadece otobüs çekerek, karşılayarak, basarak, tekme atarak, dövüşerek. Abi dört büyüklere karşı oynuyorsanız çok net yani reçete belli. Kuzeyliler gibi oynayın. Bunu takımına oturtabilen ki Gisdol dediğim gibi ben bir, bir ara daha devam ederim. Yani Kasım milli arasına kadar devam ederim Gisdol'le. Diğer takımlar için de bu geçerli. Basan, düzenli, enine boyuna daraltan, merkezde sıkıştırabilen, yani direkt kaleciye basarak başlamana gerek yok. Şu alanda böyle bir kapatmaya başlarsın. Savunmayı da şöyle çok geri yaslamadan çıkararak rakibini, işte o büyük takım kimse o hafta, onu böyle sıkıştıra sıkıştıra. Göztepe abi, Göztepe. Ya bu modeli, bu modeli uygulayabilen tek takım Göztepe. Fenerbahçe yenemedi. Hem de hiç hazır değildi Göztepe o zaman. Ga- Beşiktaş üç yedi, yedi sekiz tane yerde rahat. Galatasaray'da bakalım ne yapacak yani. O da orada bir rotasyon, rotasyon, bir Avrupa dönüşü bir şey denk gelir. O maç da zor yani. O yüzden doğru yapı Göztepe yapısıdır ve pahalı da değildir. Oyun olarak söylüyorum. Kulüp yapısı olarak herkes gidip kulübünü satmak zorunda değil. Bence satsa daha da iyi olur da. <laughs> Herkes öyle değil. Ama takım yapısı o tekme, tokat, dövüş, alan daraltma ki Göztepe genişleterek oynuyor bazen, budur. Kayseri bugün hücumda alanı genişletti ama çok fazla sayıda gol pozisyonu da verdi. Abi Trabzon dört X G. Tamam hadi biri penaltı gollerden. Hani sıfır yetmiş beşi çık.
E abi yani üç X G'nin üzerinde akan oyunda üretmek berbat bir takım savunması demek zaten. Orada da görüyorlar yani. Yani Denswil, Karol, Ramazan, Abdülsamet diye bir şey savunma olmaz. Anadolu takımlarının her zaman öncelikle çok iyi stoper, çok iyi kaleci, çok iyi bek ve altı numara kombinasyonunu oturtup ön tarafı dizersin abicim. Ön taraf gelir. Büyüklerin kiralayacağı oyunculara gidersin. Fırsat düşebilir Avrupa'dan sana kadar ona gider. Onu, o olur abi. Ama savunmayı oturtmadan hiçbir şey olmuyor. Çünkü çıkıyor bugün bir büyük takım kalecisi. İşte Onana. Büyük takım reaksiyonu veriyor. Ve senin akışkan görünen oyunun boşa gidiveriyor abi. Gelelim Trabzon'a. Dediğim gibi ben bak Gisdol'e biraz daha devam ama savunmayı oturtma, topsuz oyunu biraz daha oturtma, sertleştirme, daraltma şartıyla. Şimdi Trabzon iyi abi. Bir kere her şeyden önce bak Trabzon iyi. Trabzonspor çok doğru bir planlamayla Galatasaray'ın mevcut kadro gücü, üç yıl üst üste şampiyonluk gücü, bunlara bağlı gelen iki tane işte Şampiyonlar Ligi, iki tane Avrupa Ligi üst ligi, Avrupa Ligi üst tur geliri falan, bunlara bağlı maddi ve oyun gücünün getirdiği bir artı ile bu sezona girerek yedide yedi ile başladığını göz önünde bulundurarak Galatasaray'a veya şampiyonluğa hiç bakmadan kendi elindeki alalım, parlatalım, parlatırken yarışabilelim ve bunları hem sene sonunda elimizde asete dönüştürelim, hem önümüzdeki senenin temelini atmış olalım, hem de belki satarız abi, para gelir yani gibi bakarak çok temiz, tamamen kendine bakarak çok doğru bir politika izliyor. Ve karşılığını alıyorlar abi işte bak. Fenerbahçe Samsun'da berabere kalsın. Trabzonspor ikinci sırada gidiyor. Ekim milli arasında sekiz hafta itibariyle. Mükemmel bir iş abi. Şu takımla sekiz maçta on yedi puan, iki nokta bir yapıyor değil mi? Hemen hemen. Tabii iki nokta bir. Yani ikiden fazla bir puan ortalamasıyla devam etmek muazzam iş abi. Bak benim gözümde inanılmaz mükemmel bir iş yani. Şimdi burada Fatih Hoca'nın çok basit işleyen bir düzeni var. Aslında takım belli abi. dört üç üç takımı Trabzonspor. Eldeki malzeme itibariyle Trabzonspor net bir dört üç üç takımıdır. Topa sahip olma oyununda elde Onana var, elde Batagov var. Dribbling'de topu çıkartabilen Mustafa ile Pina var. Basit oynuyor Savic. Savic çok o toplara girmiyor. Bugünkü çift altı tercihi biraz Karagümrük maçında verilen ekstra gol pozisyonlarıydı. Bence. Ya benim fikrim bu arada. Çift altı yapalım. Önlerinde Oulai ile beraber, hatta Oulai de geliyordu bazen. Yani Oulai'ye yakın oynuyor mesela. Dorukhan devamlı yakın oynuyor. Ki top Kayseri'ye geçince de Oulai Dorukhan'a devamlı yakın oynadı. Yani bu şimdi abi Trabzon'dayken top ya üç tane işte Okay, Folcarelli, Oulai fazla değil mi? Abi topun bir de Kayseri'ye geçtiği bir dönem var. Ki burada Trabzon'un bugün bence tek eksi yakacağı nokta var. Kayseri'nin kendi birinci bölgesinden İkinci bölgesine, ikinci bölgesine, tık, hoppa top burada kal. İkinci bölgeye. İkinci bölgeden de daha tehlikelisi Trabzonspor ceza sahası civarına çok rahat gelmesi. Ben bugün izlediğim Folcarelli'lerden daha iyi bir Folcarelli izledim savunmada. Ben bugün izlediğim Oulai'den daha iyi bir savunmada Oulai'yi izleyeceğimi düşünüyorum. Okay belki bu üçün içinde bak burada en yüksek puanı Okay vermiş. Golden dolayı büyük ihtimalle. Tamam mı abi? yedide dört ikili mücadele. birde bir uzun top. İşte kırk beş topla buluşma. Bir tane de kilit pası var. Ama Okay yerine Folcarelli tek altı. Oulai net bir iç ve diğer içte Buşari olduğu zaman o Trabzon'u izlemeyi herkes merakla bekliyordur herhalde. Bak o Trabzon'u izlemeyi, o mobiliteyi, o iki yönlülüğü izlemeyi herkes merakla bekliyordur abi. Ya çünkü Trabzon'u o zaman Trabzon'un optimum devre arasına kadar da devre arası transfer yapar yapmaz o ayrı, yapmalı bence Trabzon. Devre arasına kadar Trabzon için izleyebileceğimiz benim gördüğüm yani bu mevcut oyun planında bir tarafta Augusto ikinci forvetleşecek, içeri devrilen kanat oyuncusu gibi skorda ki bugün gene gol attı. Diğer tarafta Zubkov net bu takımın net oyun kurucusu, oyun aklı ama başka yok. Ya Zubkov'dan başka yok. Olaigbe mükemmel bir hamle oyuncusu. Her zaman söylüyorum. Yani Süper Lig standartlarında var ya, muazzam bir hamle oyuncusu Olaigbe. Trabzon iki tane belki hamle yapabilir. Devre arasında hani ne bileyim bir orta sahada alıp veya çok iyi bir on numara alıp alabiliyorsa ki devre arası bunları zor. Esas sol kanada Zubkov kasa bir tane üretici işte dün gördük Jeremy Boga vallahi kaçmış yani. Ya şu Trabzon kadrosunda Buşari de gel, Buşari de olsun önemli değil. Bir tane Bondarenko orta sahada. Solda da bir tane Jeremy Boga olduğunu düşünseniz abi. Bak iki transfer. İki transfer. İki tane transfer sadece. Yani muazzam bir takım olur Trabzonspor. Çünkü Fatih Hoca şu dengeyi oturttu kardeşim. Trabzon'da herkesin şeyi belli o. Yani rolü ve görevi belli oldu artık. Ve işliyor. Bu ne demek? Fatih Hoca en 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 ana, en temel dört artı şey işte iki artı iki dördü çözdü. Plan, ana plan ve herkesin rolü görevi belli noktasındaki işi çözdü. Artık Okay'ı altıya aldığında da, Oulai'yi öne attığında da bugün bir dört iki üç bir vardı. Takım işliyor abi gene. Oulai'nin de istatistiklerine bakacağız. Takım gene işliyor. Bak takım gene işliyor yani bir problem yaşamıyor Trabzonspor. Ama bunun daha optimumu var. Daha az pozisyon vererek oyunu daha iki yönlü, daha mobil, daha daha iyisini gösterecektir Trabzon. Buşari, Oulai'nin verdiği performans gibi performansı on bire katıldığında o dört üç üç, o Folcarelli, Oulai, Buşari'li dört üç üç bize çok daha acayip bir şey izletecektir. O yüzden bugün kağıt üzerinde Okay, İşte Trabzonspor dört atmış olsa bile, Okay burada Folcarelli ile abi iyi ikili oldu ya işte falan filan dense bile aslında Onana'nın hem birinci, yani Trab- Kayseri'nin hem Trabzon ceza sahası civarına, yani şu şuralara şuralara çok rahat top getirdiğini, kenarlara da rahat inip merkezden de gene rahat pozisyon ürettiğini söyleyebiliriz abi. İlk yarıda. Bak çift pivotla oynuyorsun onlar ama neden? Çünkü Okay'ın gol atsa bile oyuna bir katkısı yok abicim. Bu kadar net. Bugün de özeti buydu. Yani Folcarelli, Oulai, işte buraya bir tane oyuncu. Hani işte Augusto tamam çok iyi skora da buluyor. Augusto da devamlı skor buluyor. Ki Augusto yani Trabzon'un elindeki ya Fatih Hoca'da bir de şu var abi bak hani onu söyle hadi öyle toparlayayım. Yani eldeki oyuncuyu üç ise beş göstermeye de başladı. Zaten takım ondan iyi gidiyor abi. Bak eldeki oyuncu üç ise beş gösteriyor onu Fatih Hoca sahada. Ama artık hani Okay, o artık ya Abdullah Avcı, Şenol Güneş falan döneminden kalan alışkanlıklarımlar. Okay mokay. Çok zorda kal. Ha bugün dört sıfır bitti. Hoca da çok problem yapacaktır ama bak Onana hocam maçın adamı ilk ya. Sofa Onana demiş yani. Yoksa benim adamım burada. Benim adam burada abi. elli altı topla buluşma. üç kilit pas. dörtte dört isabetli orta. altıda beş ikili mücadele kazanmış. üçte iki dribbling. iki de pas arasıyla bitirdi Chris Oulai'yi. Yani ben hep söylüyorum, Trabzon bu sene temeli atıyor. Seneye bu kadroya iki üç tane dört tane falan baba indirdiğinde, hani Onana'nın da kiralık olup gittiğini düşünürsek abi yani seneye de bu takımla beraber daha da yukarı çıkabilir Oulai'yi. Ama Trabzon elinde tutabilir mi, öyle bir durum var yani şu anda. Şu an ben yavaş yavaş o noktaya geldim. Yani Trabzon elinde tutabilecek mi noktasına yavaş yavaş geliyorum yani, <laughs> onu söyleyeyim. Folcarelli ikide iki driblingle sekize dört ikili mücadele. Dediğim gibi Folcarelli de çok iyi gözükmedi. Tek daha iyi oynuyor. Tek altı olarak daha iyi gözüküyor sahada. Ve hani Okay'la beraber oynadıklarını dediğim gibi ekstra bir kesicilik görmedim ben. Rahat geldi Kayseri ilk yarıda yani. Ama ikinci yarının başında maçı koparttı Trabzonspor. elli üç elli altı üst üste. Oulai kornerden asist, Augusto gol. Savic asist, Zubkov gol. Zubkov da mükemmele yakındı gene. Bir kilit pas. üçte iki iki mücadele kazanmış. Toplam yedide dört ikili mücadele kazandı Zubkov ve Trabzonspor kadrosunda muadili olmayan belki de tek adam. Topu ayağına alıp rakip yarı sahada hiç yani devamlı üretebilecek tek adam diyebiliriz. Dorukhan'la e, Abdülsamet kenara geldiler. Tuçi ve Nurettin oyuna dahil oldular. Arif Zubkov hamlesi yaptı hoca.
Böyle bir hamle yaptı. Opoku Mane hamlesi yaptı. Diğer tarafta Gisdol, Augusto ve Okay kenara geldiler. Yerlerine Olaigbe girdi ve Sikan. Sikan mı? Hayır hayır. Burada Muçi. Burada Muçi girdi. Şöyle yapalım. Olaigbe bu tarafa gelsin. Ee, Onuka ve Ramazan Civelek. Burada ben bunu anlamadım. Ama tabii üç sıfır olmuştu maç. Biraz ee, teslim bayrağı gibi oldu bu. Özellikle Kayseri tarafında Onuka'nın için. Burada Onuka enteresan santrafor hakikaten. Oulai ve Mustafa Eskihellaç. Gene maçın en iyilerinden biri. Şimdi Mustafa Eskihellaç'ın da istatistiklerine bakacağız. Ozan ve Sikan oyuna dahil oldular. Ana rotasyonda buldu Trabzonspor. Ve maçı da dört sıfır kazanmış oldu. sekizde yedi ikili mücadele kazandı Mustafa Eskihellaç. dört kilit pas, elli beş topla buluşma, üçte üç dribling, birde bir uzun top. Yani Eren Elmalı ve Mustafa Eskelle, Mustafa Eskihellaç'ın Galatasaray ve Trabzon'a bu kadar oturması ya Mustafa'nınki inanılır gibi değil abi. İnanılmaz bir Mustafa Eskihellaç. Muazzam bir Mustafa Eskihellaç. yedide altı uzun top bu arada Savic. E, toplam sekizde altı ikili mücadelede kazandı. Savic de iyiydi bugün. Ve Trabzonspor dört sıfır mağlup etti Kayserispor'u. Oyunun aslında her yerinde özellikle ilk yarı biraz gitgelli oldu ama Trabzon bu sene bunları çok yaşayacak. Bunları söyleyeyim ya, bu sene böyle maçlar izleyeceksiniz. Bu sene yeri gelecek bir sıfır kazanacaksın, yeri gelecek dört atacaksın. Bazen üç iki bitecek, çok zor kazanacaksın. iki bir geriden geleceksin, kazanacaksın belki. Onana mükemmel oynayacak ve puan alacak. Trabzonspor'un kalecisi almak da zorunda kalacak. Ya abi bu takım iyi gözüküyordu, biz niye bu kadar pozisyon... Arkadaşlar bu sene temel atıyor Trabzon. Ve temel atılırken bazı harfiyatlar çıkar. Temel atılırken harfiyat çıkar yani. O harfiyatlar da gayet normal. Bugün Kayseri'nin ürettiği pozisyonlar olabilir. Olabilir abi. Tolere etmek lazım. Artık bu Fatih Tekke'yi, bu kadroyu, bu maliyetlerle, bu oyun planını Trabzon halkı da biraz... Abi stat, stat, lan, bu stat niye boş abi? Bak tweet de attım. Trabzon şehrinde, bütün şehirde Trabzonspor maçının olduğu saatte Trabzonspor stadına gitmekten daha büyük bir aktivite yok kardeşim. Yok abi. Ha, beni aksine kimse ikna edemez. Se, tribün nasıl boş olur ya? Yani Gaziantep, ya inanamıyorum, Trabzon'un otuz beş binin altına inmemesi lazım ya. Bak otuz beş binin altına inmemesi lazım Trabzon'un.
otuz beş ya kardeşim, takım oynuyor. sekiz maç on yedi puan toplamış. Bu hani rolleri belli takımın, işte yerleşiyor. Augusto ikinci forvet gibi, Zubkov kenar oyun kurucu, Onuachu, Oulai iyi gelmiş. Folcarelli çok iyi oynuyor. Bekler iyi. Hani takım iyi abi. Kaleci çok iyi maç çıkarmış. <clears throat> Bu maçın zevkli bir maç olacağı da maçtan önce belli zaten. Çünkü Kayseri'de oynamaya çalışıyor falan. Trabzon maçları zaten zevkli geçiyor artık. Oyun şekli itibariyle Trabzonspor'un. Abi na, ya Trabzon şehrinde daha büyük bir aktivite yok ya. Nasıl boş kalır abi stat? İnanılır gibi değil yani. O işi bir çözmesi lazım Trabzon yönetiminin diyelim. Umarım video, bu Onuachu bir gol daha. altı gol oldu Onuachu ligde ve şu anda gol kralı. Ee, tabii yarın maç var, belki Icardi gol atabilir. İşte Rafa Silva gol atabilir. Ama şu anda Onuachu gol kralı olarak gidiyor. Süper Lig'de Ekim milyarsa doğru diyebiliriz. Umarım video hoşunuza hoş <laughs> umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.